Evet, böyle bir medeniyet insanlara huzur verebilir mi? Acaba zail, yalancı bir cennette cismi bulunan vücut sarayda, yatta, insanoğlunun imrendiği dünya hayatında en güzel, hayal kurduğu güzel bir yerde vücut ama ne diyor? Cennet, e, acaba zail, geçici yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? Adamın öyle bir derdi var, yanıp tutuşuyor. Hangi arkadaşın, hangi grup, nerede olursa olsun onun içinde o yankı varken vücudun orada ama içinden yanıyor, bilemezsin onu. Buna mesut huzur denilebilir mi? Adam kıvrım kıvrım ediyor. Efendim, in, inleyip duruyor. Farkında değiliz. Ama biz zannediyoruz yanımızda oturuyoruz hani. Hayır öyle değil. Onun içinde bir yankı var. Bir sıkıntı var. Dünyanın en güzel yerinde de olsa, dünyanın en güzel imkanlarının içinde de olsa bu sıkıntı kalbi, ruhu, aklı, fikri sızlarken hani olmaz. Kesinlikle huzur bulamaz. O kalp, ruh ve vicdan, akıl, bedenle ruh alemi bir anda huzur bulması lazım ki saadet olsun. Evet. İşte sen bir kere beşere böyle baş, beşeri böyle baştan çıkardın. Yalancı bir cennette, cennet içinde cehennem bir azap çektiriyorsun. Ey beşerin nefsi emmaresi! Ey insanoğlunun kötü, kötü nefsi, kötülüğü emreden nefsi. Bu temsiliye bak. Beşeri nereye sevk ettiğini bil. Yani bu mudur? Çamuru miski amber gibi zannedip insanları kandıran efendim bu medeniyet. Şimdi kırım, Trump geldi, sallana sallana paraları topladı gitti efendim. dört trilyon para aldı ya. Kat kat trilyon, dört dört kat trilyon ya. Bir gezide ya. Böyle bir gezi bir hayatta kimse yapmadı diyor. Aldı. Bir ne yapıyor? Halbuki onun şu yaptığı zulmün en danışkası. O zannediyor kendine göre. Hayır, hayır, hayır. Öyle kötü bir şey yaptı. Belki dünyaya yaptığı en büyük kötülüğü o yaptı şimdi. Öyle, kendisi öyle zannediyor. Evet. Ey nefs emmaresi, beşeri, beşeri nereye sevk ettiğini bil. Mesela bizim gözümüz önünde iki yol var. Birisinden gidiyoruz, görüyoruz ki her adım başında bir çare aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını, eşyasını gasp ederek kulübeciğini harap ediyorlar. Bazen de yaralıyorlar. Öyle bir tarzda ki acınacak haline sema ağlıyor. Nereye bakılsa hal ve minval üzere gidiyor. <clears throat> Hal bu minval üzere gidiyor. O yolda işitilen sesler zalimlerin gürültüleri, mazlumların ağlayışları olduğundan umumi bir matem o yolu, umumi bir üzüntü o yolu kaplıyor.
İnsan insaniyet cihetiyle gayrın elemiyle mütellim olduğundan bir yerde dünya üzerinde bir kötü bir şey, sel, felaket, yangın, bir ölüm, katliam gibi bir şey olsa nerede olursa olsun insanlar insan olduğumuzdan üzülüyoruz yani ister istemez. İnsanın bu yapısında var. Evet. <clears throat> İnsaniyet cihetiyle gayrın elemiyle mütellim olduğundan hadsiz bir eleme giriftar oluyor. Halbuki vicdan bu derece teellüme, eleme tahammül edemediğinden o yolda giden iki şeyden birisine mecbur olur. Ya insaniyetten tecerrüt edip, sıyrılıp, ayrılıp, sükût edip ve nihayetsiz vahşeti iltizam ederek, kabul ederek taraftar olarak öyle bir kalbi taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun felaketi onu müteessir etmesin veyahut kalp ve aklın müktezasını iptal etsin. Aklını başından atacak, insanlıktan çıkacak, dünya yapar, kıyamet koparsa bana ne diyecek, üzülmeyecek. Çünkü insanlıktan çıkması lazım bir insanın böyle düşünmesi için. İşte beşeri, evet, ey sefahat ve dalalet, dalalette boğulmuş ve İsevi dininden uzaklaşmış Avrupa, hem sefaatte, haram yaşantıda, nefis yaşantısında ve dalalet, efendim, inkarda bozulmuş ve İsevi dininden uzaklaşmış Avrupa. Hazreti İsa'nın gerçek dininden papazların tabir ettiği, bozduğu, e, bozarak, uydurarak yazdığı İncil'ler şeyiyle ne yaptılar maalesef? Büsbütün uzaklaştılar. Deccal gibi bir tek gözlü gözü taşıyan kör dehan. Evet, Buhari'de ve e, Fiten, Müslim, Buhari, diğer hadis kitaplarında bu hadis geçiyor. Evet. Tek gözü taşıyan kör dehan ile ruh beşere bir cehennemi haleti hediye ettin. Bu cehennemi haleti, cehennem halini hediye ettin. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir illettir ki insanı âlâ illiğinden esfeli safiline atar, hayvanatın en bedbaht derecesine indirir. Bu illete karşı olduğundan, bu illete karşı bulduğun ilaç muvakkaten geçici olarak iptali his hizmeti gören cazibedar oyuncakların ve uyutucu hevesat ve fantaziyelerindir. Bir takım şeylerle, eğlencelerle, fantaziyelerle, efendim uyuşturucu haplarla, şunlarla, bu müskir, sarhoş edici şeylerle insanları geçici olarak hissini iptal etmen. Bunları buldun sen ilacı olarak. Evet.
Evet, senin bu ilacın senin başını yesin, başını yesin ve yiyecek. İşte beşere açtığın yol ve verdiğin saadet bu misale benzer ki, ikinci yol ki Kur'an-ı Hakîm'in hidayetiyle beşere hediye etmiştir ki şöyledir. Görüyoruz ki o yolun her menzilinde, her mekanında, her şehrinde bir Sultan-ı Adil'in müstakim askerleri, adil bir sultanın doğru askerleri her tarafta bulunuyorlar, geziyorlar. Ara sıra o sultanın emriyle o askerlerin bir kısmını terhis ediyorlar. Silahlarını, atlarını ve miri levazımatlarını alıyorlar. Onlara izin tezkeresi veriyorlar. O terhis olunan neferler, askerler çendan ünsiyet ettikleri at ve silahlarının teslim alınmasından zahiren mahzun oluyorlar. Görünüşte evet terhis olmaktan üzülüyorlar. Fakat hakikat noktasında terhis de müferrah olup ferahlayıp, terhis olmakla ferahlayıp sultanın ziyaretine ve padişahın payitahtına dönmesi ve padişahı ziyaret etmesi cihetinde gayet memnun oluyorlar. Bazen terhis memurları gerçekten şimdi bizim e, inancımızda evet insan görevini bittikten sonra bir askerin askerlikten terhis olduğu gibi çıkıp ne yapıyor? Evine geldiği gibi insan görevi ömrü bittikten sonra ne yapıyor? E, dünyada her şeyi bırakarak askerlikten terhis olmuş gibi terk ederek bu alemi öbür aleme diğer sevdiklerinin huzuruna, Rabbinin huzuruna, diğer yakınlarının yanına buluşmaya, kavuşmaya gidiyor. Görünüşte biraz bu vatandan ayrılışın ızdırabı zor, ölümlü ama onlar da geçtikten sonra büyük bir ferahlık duyarak inancı gereğiyle orada gerçek bir saadeti yakalamaya gidiyor insanlar. Bizim inancımız bu. Evet. Bazen terhis memurları acemi bir nefere rast geliyorlar. Nefer onlara, onları tanımıyor. Silahını teslim et diyorlar. Nefer diyor, ben padişahın askeriyim. Onun hizmetindeyim. Sonra onun yanına gideceğim. Siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmişsiniz, göz ve baş üstüne hoş geldiniz. Baş üstüne geldiniz. Emrini gösteriniz. Yoksa çekiliniz, benden uzak olunuz. Ben tek başıma da kalsam, tek başımda kalsam, sizler binler dahi olsanız yine sizinle dövüşeceğim. Kendi nefsim için değil. Çünkü nefsim benim değil, benim sultanımındır. Belki bendeki nefsim ve silahım malikimin emanetidir. Emaneti muhafaza ve sultanımın haysiyetlerini, himaye ve izzetini vikaye için size baş eğmeyeceğim. Mesela geliyor bir hastalık, ölümcül hastalık. Ne yapıyor insan? Bu hastalıkla hemen E, hani onlara direniyor, dayanıyor, tedavi oluyor falan, böyle ölümlerden dönüyor. İşte direniyor, teslim olmayacağım. Eğer Allah'ın emrine geldiyseniz buyurun ama beni denemek için geldiyseniz öyle kolay kolay bu işi bırakmam. Tek başıma da olsam bütün dünyayla mücadele eder der gibi insan ne yapıyor? E, bu e, hasta olan insanlar, acemi asker tabir ettiği bu durumdaki insanlar bu mücadeleyi bu şekilde düşünerek ömürleri bitene kadar bu mücadeleye devam ediyorlar. Evet, konu uzun, vakit doldu. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için lillahi teala Fatiha.